Sayın Başkan, karşılıklı konuşmayalım. Siz konuşun, sonra ben konuşayım.
Karşılıklı konuşmayacaksak olay bitti.
Buyurun.
Ben söyledim işte. Almıyorum gündeme veya verin, önümüzdeki ay görüşürsünüz ya da ön, yarın görüşürsünüz.
Sayın Sayın Başkan, böyle bir usul yok.
Ek gündem maddelerini okuyun.
Sayın Başkan, önergelerle ilgili böyle bir usul yok. Dolayısıyla lütfen önergemi okumak istiyorum.
Şu gün şeyi ver de, çalışma yönetmenini ver de okuyayım.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na.
Evet, kesebilirsiniz.
Evet, Ankara... Değerli arkadaşlar, olmaz böyle. Olmaz, olmaz böyle bir şey, olmaz böyle bir şey.
Masaya çık, tepin istersen.
Kesinlikle kınıyorum. Kesinlikle kınıyorum. Böyle bir şey olmaz.
Üyelerin
Sayın Başkan.
aldık mı gündemleri? Yaşar Bey, görüşün, yan yana gelin, uygun görüyorsanız alın. Uygun görmüyorsanız ben uygun görmüyorum. Grup başkan vekilleri görüşsün. Siz, bir dakika. Sizin sıfatınız ne? Sizin sıfatınız ne? Orada grup başkan vekili verin. Etmem.
Başkanım diğer
Arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız önergelerini verdiler ve komisyonlara gönderdik. Sizin ayrıcalığınız nedir? Evet, mikrofonu kesin arkadaşlar. Başlarken niye vermediniz?
Sayın Başkan, toplantının başından sonuna kadar yasama günü ilk gün önerge günüdür.
Hayır, toplantı başlayınca önergeler alınır ve okutulur. Evet.
Toplantının insicamı var başkanım. Yani ortada ortada önerge verilmez.
Ben de farklı düşünüyorum. Ben de farklı düşünüyorum. Başkan lütfen uzatmayalım.
Sayın Başkanım.
Ek gündemleri okuyun.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Olmazsa, olmazsa hukuki haklarınızı kullanırsınız.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Burada
Bağırarak konuşma, sesini yükseltme.
Aç mikrofonu, açın mikrofonu. Açın mikrofonu, lütfen açar mısınız?
Açmıyoruz. Ben de diyorum ki size, başında başında gün
Bu meclis, bu meclis sizin babanızın malı değildir, kendi şirketiniz değildir. Bu mecliste usuller vardır, esaslar vardır.
sizin çiftliğiniz hiç değildir Murat Bey. Çoğunluğa dayanarak meclisi istediğiniz gibi idare edemezsiniz. Beş dakika ara veriyorum arkadaşlar.
Siz başkan sıfatınızla yetkileriniz sınırlıdır. Doğru yapmıyorsunuz.